Merhaba dünya. Geçen sene bir yıl önce yaptığım iki Tayland seyahatindeki kalan fotoğraflarıma ulaştım ve onlarla yavaş çekimle bir video hazırladım. Bu videodan sonra dünyayı çok yavaş bir şekilde görebilirsiniz. Dikkat. Evet, şu anda Phi Phi Adası'ndayız. Tapınaklar, tapınaklardaki Fanta. Phi Phi Adası'nda toplam 2 hafta kaldım. Her gece ateş şovları oluyor. Tayland turizm açısından çok güzel bir yer. Şunu da söylemem gerekiyor ki bir sene önce oradan dönerken Tayland'ın parası Türk parasını geçmişti. Yani şu anda bizim paramız daha değersiz. Ben oradayken daha uygun fiyataydı her şey. Ama şu andaki durumunu bilmiyorum. Bir senede neler değişmiştir. Tayland'da mükemmel okyanus manzaraları, çok güzel yağmurlar, tropikal yağmurlar, çok güzel gün batımları görebilirsiniz. Deniz turizmi olarak bence çok doğru bir nokta değil oralar. Çünkü okyanus olduğu için gelgiti oluyor ve çok girilebilir güzel bir denizi de yok görüntü olarak bence. Bazı noktalar hariç. Bazı noktalarında var. Bu ada şu anda Koh Samui Adası. Koh Samui Adası, Koh Pangan Adası, Koh Tao Adası'nı kaçırdım bir tek. Koh Pangan, eğer parti seviyorsanız Koh Pangan Adası parti için ideal ve pek benlik değildi. Her yerde şelale var. Her yer sularla dolu. Her yerden sular çıkıyor. Ve şehir su konusunda çok bereketli. Oradaki sulara baktığım zaman Afrika coğrafya kaderdir. Çünkü Asya'nın sularında bir timsah riski yok. Ama Afrika'nın sularında timsahlar dolaşıyor. Bu da onları turizm olarak bütün suları değerlendirme konusunda uzman yapmış. Bu görünenler benim Nivka konusu için yaptığım bazı çizimlerimi bazı ürünlere bastırmıştım. O yüzden onların tanıtımı için böyle onlarla gezip onların fotoğraflarını, videolarını çekiyordum. Fakat bu gördüğümüz baskıların çanta olanlarını iptal ettim. Çünkü baskılar yıkanmadan baskıları çıkmıştı. O yüzden arada onları da göreceğiz. Bardak ve defterleri Bodrum'da, Çamur Bodrum'dan kalanları bulabilirsiniz. Artık baskılı üretim işine hiç satış yapamadım. <laughs> Baskılı üretim olayına bir son veriyorum. Bu da ben, Koh Samui'de. Güzel günlerdi. Mutluydum. Güzel gün doğumu, güzel gün batımı. Onları takip edip sessiz tapınakları ziyaret ediyorduk. Böyle cennete açılan merdivenlerde yürüyordum.
Bu gördüğümüz deniz çok güzel kumlar, beyaz kumlar, harika deniz falan. Görsel olarak çok güzel ama oraya mesela buraya gittiğimde ve birçok koyda denize girmedim. Okyanusa girmedim çünkü çok da gidenler benim ne demek istediğimi anlayacaklardır. Yani orayı gördükten sonra Afrika'yı, Asya'yı gördükten sonra Türkiye'nin deniz turizmi konusunda ne kadar bol zenginliği olduğunu farkına vardım. Çünkü o beyaz kumlar bir kere çok sıcak bir deniz. Yani okyanus çok sıcak. Gel git oluyor. Boy olarak öyle derin bir su bulamıyorsunuz genellikle. O yüzden hep zaten tekne turlarıyla sağa sola gidilip yüzülecek yerlere hep teknelerle gidebiliyorsunuz. Ufak teknelerle ya da büyük tekne. Çok güzel gün batımları için tavsiye ediyorum Tayland'ı. Benim wow olduğum bir yer olmadı. Benim hayatımda çok büyük izler bırakan bir yer olmadı ama tatil konusunda 20 yıl önceki hayalim Tayland'tı. Kendimi mutsuz hissettiğim zamanlarda bir gün Tayland'a gideceğim diye kendimi şey yapardım gençliğimde 20 küsur yıl önce ve geçen sene bu hayalimi iki kez gerçekleştirdim. Oralarda her zamanki gibi internetsiz olarak dolandım. Hostel olarak çok çok yaygın, turizm olarak çok yaygın. Her yerden her yere bir şekilde ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Çok kolay. Hostelinizden gelip sizi alıp her tür tura gidebiliyorsunuz. Tapınaklar güzel. Komik görünümlü Budalar var etrafta. Enerji olarak tapınaklarda olmayı sevdim. Tayland'la ilgili söyleyebileceğim çok da fazla bir bilgi yok aslında. Turizm için yaratılmış çok güzel, çok güzel bir yer. Burası da Koh Samui'de bir tapınağın oradaki çan. Bu çanları çalıyorduk. Dilekleri diledikten sonra. Evet, böyle efsane gün batımları var. Güneş bir tık daha büyük gözüküyor ama bir Afrika güneşi değil tabii. Asya çok popüler. Ruslar, yabancılar, herkes orada. Daha uygun fiyata yaşamak isteyen yolcuların uğrak noktaları buralar. O yüzden çok kalabalık aslında. Phi Phi Adası'ndaki 2 haftalık kalmam benim tsunami ile ilgili, yani daha doğrusu suların yükselmesiyle ilgili olan korkuma bir ders gibi oldu. Gece saat 2'de falan bir kere uyandım ve dedim ki yani şu anda 2004 yılında sanırım tsunami olmuş oralarda. Anıtlar falan vardı.
Şu anda bir tsunami olsa kaldığım yerde suların içinde kalacağımı bilerek 2 hafta geçirdim. Bu korkumun da üzerine gittim. Burada da genç bir grupla çok güzel filleri besledik. Sonra filleri nehirde yıkadık. Başka ne yaptık hatırlamıyorum. Evet, bu nehirler mesela böyle gözükmeyen bir suda, bulanık bir suda. Nehirlerde mis gibi turizm yapıyorlar. Ama Afrika böyle mi? Afrika'da sağda solda timsahlar her an sizi kapabilir. O yüzden coğrafya kaderdir diyorum. Asya'nın herhangi bir tehlikesi olmadığı için her yerde, her su birikintisinde turizm yapıyorlar. Evet, bu kolyemi de oradan almıştım. Deniz kabuklu. Bu kolye de bayağı benimle gezdi sonrasında. Aynı zamanda evet, güzel kruvasan ve portakal suyunun peşinden koştum. Burası Chiang Mai. Yolum şöyleydi. Chiang Mai'ye gittim uçakla. Oradan Chiang Rai'ye geçtim. Chiang Mai'de kaldığım hostelde 24 saat kustum. Gerçekten korkunçtu. Çünkü sonrasında oralar zaten sel aldı. Ve ben 2 gün boyunca orada, yani 24 saat mi 2 gün mü bilmiyorum, kustum. Evet, bu da Chiang Mai'den Chiang Rai daha da kuzeye giden otobüs. Chiang Rai'de biraz gezdikten sonra bir hafta falan orada hiçbir şey yapmadan Grab uygulamasına yiyecek içecek söyleyerek öyle dinlendim. Sonra buradan Mekong Nehri'nden 2 gün boyunca tekneyle Laos'a geçtim. Oradan da Vietnam'a. Bu bir sonraki videomda belki Laos ve Vietnam'dan kalan fotoğraflarımdan böyle bir yavaş çekim bir video hazırlayabilirim. Aptalı Tanımak kitabını Laos'ta Blue Sunset Hostel'e giderseniz oraya bıraktım. Onu da Bangkok'tan almıştım. O kitabı bulmuş ve oraya bırakmıştım. Evet, videomun sonuna geldim. Sevgiler.